Günaydın sevgili dostlar. Yeni bir yol sohbeti videosuyla beraberiz. Gençlerle bir araya geldiğimde konu bir şekilde sadakate geliyor. Birçok kişinin en temel kaygılarından bir tanesi de ilişkilerde sadakat. İnsanların birbiriyle ilgili beklentilerinde dürüstlük, sadakat, doğruluk diyorlar ya, hani yalan söylememek sanırım ön sıralarda. Neredeyse kiminle konuşursak ne beklersin ilişkilerden ya da insanlardan dediğinizde dürüstlük diyorlar. Tabii dürüstlük dediğinde insan arka planında sadakati de istiyor. Ben de hep şunu diyorum, arkadaşlar diyorum, sadakat bir başkasına, bir kurala ya da bir kuruma değildir öncelikle. Bunu duyunca ilk önce bir huysuzlanıyorlar. Nasıl yani hocam diyorlar. O bahsettiklerinizin gerçekleşebilmesi için kişinin kendisine sadık olması lazım öncelikle. Kişi kendine, kendi değerlerine, kendine verdiği sözlere, hayallerine, hedeflerine sadık değilse, yani kendisiyle olan sözleşmelerinden dönüyorsa, kendisiyle olan ilişkisinde dönekse, bir başkası, bir kurum, bayrağı, toprağı, memleketi, ülkesine sadık olamaz. Öncelikle kendisine sadakat gösteren kişinin, kendisi dediğimde de bencillikten bahsetmediğimi anlamışsınızdır. Sözlerine, vaatlerine sadık olma. Kendi başlangıç niyetine sadakat gösterme. Kendine sadakat gösteren kişi başkasına, bir değere de sadık olabilir. Çünkü o iradesi, o gücü vardır. Kendisiyle ilgili birçok hususta kaygan zeminde gezip sürekli düşüyor, kalkıyor ve hiç bunlardan ders almayıp kendini düzeltmiyorsa o sadık olamaz. Ona bir görev verirsiniz, sadık olamaz. Çünkü çok yüksek oranda zaafla dolu bir hayatı var. Ya hocam ne yapacağız? İrade göstermekle ilgili çok söz söylenebilir. Bununla ilgili kitaplar da yazılmış, çok ünlü.
Diyorum ki gözden kaçırdıkları bir husus var. Kişi 20 yaşına gelmiş. 20 yaşına gelene kadar bir zihin haritası oluşmuş. O büyüdüğü toprakta minerallerle, vitaminlerle, değerlerle beslenmiş, düşmüş, kalkmış, öğrenmiş vesaire. Ama 20 yaşına gelene kadar o kişinin davranışçı ekole göre hep bahsederim ben. İçinde bulunduğu ortama verdiği yanıttır insanın kişiliği ya. Belli bir kişilik oluşmuş. Kabul için, değer görmek için, yeterlilik hissi için, güvenlik altında olduğundan emin olmak için bir benlik imajı oluşmuş. 2-3 tane cümle söyleyince o kişi değişecek, dönüşecek, yepyeni bir insan olacak. Yok yok, öyle bir şey mümkün değil. İnsanları kandırmayın, kendinizi de kandırmayın. İradeli olmakla ilgili birkaç usturuplu söz söylediğinizde kişiler iradeli olmayacak. Bunu da artık hatırlayın. 2-3 tane de iyimser sözle, telkinle, olumlamayla bu işler olmuyor. Bunun bir biyolojisi var. Bu çalışılmış. İnsanın iradeyle ilgili, güçlü kararlarla ilgili ve ona sadakat göstermekle ilgili biyolojik ihtiyaçları var. Ne demek istiyorum? İnsanın kararlılıkla herhangi bir hususta süreklilik arz eden şekilde, disiplinli şekilde devam edebilmesi sadakati gerektiriyor. Kabul de bunu nasıl yapacak? Böbrek sağlığıyla, mesane sağlığıyla yapacak. Hormon sağlığıyla yapacak. Nasıl yani hocam? Bakın, geleneksel tıpta, yani Mısır uygarlığına bakın, Osmanlı'ya bakın yahu, İbn Sina'ya bakın, Doğu kültürüne, Uzak Doğu kültürüne bakın. Yani modern tıbbın henüz hayatımıza girmediği dönemlerde on binlerce yıllık insan hayatında ihtiyaç duyulan tıbbi değerleri, sağlıkla ilgili, hekimlikle ilgili değerleri bir inceleyin. Hep şunu demişler. Bakın, hükümdar, hükümdar danışmanı, evlenecekleri insanlar, ordu komutanı, ne bileyim işte finansla ilgili vesaireyle ilgili çalışacak insanlar, danışmanlar, bunları seçerlerken o kişilerin kişilikleriyle ilgili, onların doğalarıyla ilgili bir takım belirtileri gözlemlemiş, binlerce yılın o birikiminin sonrasında demiş ki, bu kişi şöyle birisi, ihtimalen davranışlarında şunlar olacak. Bu kişi de falanca davranışlara daha meyilli. Nereden çıkarıyorsunuz bunu dediğinizde de adamlar şunu demişler.
Onun kaşları şöyle, onun göz akı böyle, onun kemik dokusu şöyle. Yıllar süren o bilgiyle demişler ki kemiklerin bağı şu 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 organlar, şu asabiyet ve fevrilik, dürtüsellik şu şu organlarla alakalı. Hayatla ilgili coşku, ilgi, sevgi, istek şu organlarla bağlantılı. Ya bunu adamlar biliyorlar. Ve demişler ki organların duygu bağlantıları var. Birinin tiroidle ilgili sorunu olduğunda, birinin diyabetik sorunları olduğunda onların bağlantılı organları ile ilgili duyguların davranış şeklinde dışarıya yansıdığını artık biliyoruz. Modern tıpta bunu psikofizyoloji diye yüksek sesle artık söylüyor. Yani bir kişi bütünsel sağlığına bakmazsa iradeli olamaz. Bir kişi 2-3 tane olumlamayla 20 yılda oluşturduğu kişilik o dokusunu temizleyemez, dönüştüremez. Öyle mucize yok. Geçici etkiler vardır. Evet, oluyor bunlar. Fakat öyle uzun soluklu dönüşüm hikayelerinden bahsedeceksek eğer dürüstlükle başlayalım buna. Ne yapacağız? Kişi kendine sadık değil, bayrağına sadakat bekliyorsunuz. En ufak bir sıkıntıda satıyor. Kişinin eşine sadakatinden bahsediyorsunuz. En ufak bir caydırıcı teklifte, çeldirici süreçte satıyor. Hani sadıktın sen? Kişinin hayatla ilgili, iradesiyle ilgili dokusunda size söz veriyor ama sözünden dönüyor. Bir sürü vaadi var ama gerçekleştirmiyor. Çünkü bir kere onun kişilik dokusunu ilmik ilmik işleyen yaşam hikayesi ona müsaade etmiyor. Çünkü kişiliksiz yetişiyor. İki, beslenmesine dikkat etmiyor, egzersizlerine dikkat etmiyor vesaire. Bunların hiçbiri yerinde değil, yani bütünsel bakmıyor kendine. Ama iradeliyim. Hayır, inatçı olabilirsin, o ayrı. İşine gelen ve bencillikle ilgili, çıkarlarınla ilgili konularda katı davranıyorsundur. Bu irade değildir. Ne yapacağız öyleyse? Sadakat için iradi organlara iyi bakacağız. Yaşamsal organların en önemlilerinden bir tanesi böbrekler. Böbreklerimiz için ne yapmamız gerektiğini iyi hekimlerin birçok bu konuda videoları var, yazıları var, literatüre girmiş birçok çalışma var. Araştırın lütfen. Elinizde internet denen çok güzel bir imkan var. Diğer hususları araştırıyorsunuz, bunu da araştırın. Böbrek sağlığı için nasıl yaşamalıyım deyin. Ha, bir ara bununla ilgili de çok kısa bir video yapayım ben.
Öyleyse sadakat önce kişinin kendisiyle ilgili verdiği sözlere, kararlara sadakatiyle alakalı. Sonra diğer her şeye sadakat ihtimal dahilinde olur. Yoksa sözde kalır. 2. 20 yıl boyunca, 30 yıl boyunca, 40 yıl boyunca yaşadığımız o kalıplaşmış, kemikleşmiş kişilik hallerinden bir iki tane olumlamayla kurtulamazsınız. Bunun için gayret göstereceksiniz. Kararlılıkla uzun vadede en az 90 gün çalışacaksınız. 21 gün falan yetmez. Merkezi sinir sistemine o işe yaramıyor. Dönüşmek için kararlılık gerekiyor. 3. Mutlaka bütüncül sağlık, bütünsel sağlık. Başka yolu yok efendim. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.